Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere güzel bir etkinlikten bahsedeceğim. Bugün gelen etkinlikte Mavinin Gizemi etkinliği on dört gün sürecek ve kolayca beş tane ücretsiz nazar boncuğu günde toplayarak toplam altmış nazar boncuğunda bir adet süresiz nazarlık paraşütü elde edebileceğiz. Tabi on iki gün boyunca hiç aksatmadan günde beş topladığımızda bir nazarlık alıyoruz. Ekstra da bu kutuyu iki nazar boncuğunu alınıyor. O da beş tane veriyor toplam. on tane verdiğinde rastgele bu süreli ödüllerden ya da süresiz çanta şansınız varsa süresiz nazarlık çantasını elde edebilirsiniz. Görevler neler? Çok basit. Giriş yaptığımızda bir tane veriyor. Arkadaşlarına da üç maç tamamladığında toplam dört tane veriyor ve günü beş tane nazar boncuğu toplayarak tamamlayabiliyoruz. on dört günün sonunda yetmiş tane nazar boncuğumuz oluyor. altmış nazar boncuğunda paraşütü elde ediyoruz. Kalan on tane ile de bu sandıktan alabiliriz ya da popülerlik arttırmak için şu nazarlıktan toplayabiliriz. Karar sizin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.